Merhaba arkadaşlar. MASTERCHEF 2025 haftanın ilk takım oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte birinci takım oyununu kimin kazanacağı ile ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MASTERCHEF 2025'in 13. haftasında en iyi profiterol yaparak mavi kaptanlığı kazanan isim ONUR oldu. ONUR kırmızı kaptan olarak karşısına Mert'i seçti. Bu hafta ilk kez kaptan düellosu yapıldı ve düelloyu kazanan tarafa karşı takımdan istediği bir kişi ile kendi takımından istediği bir kişiyi değiştirme hakkı verildi. Kaptanlık düellosunu kazanan taraf ONUR oldu ve karşı takımdan Gizem'i alırken kendi takımından da Muratcan'ı kırmızı takıma gönderdi. Haftanın ilk takım oyununda konuk bir şef geliyor ve Koreli şef KİM JİN CHUL konuk olarak geliyor. Haftanın ilk takım oyununda onun yemeklerini yapacaklar. Yani yarışmacıların Kore mutfağından yemekler yapmaları gerekecek. Kore mutfağından 9 farklı yemek yapacaklar ve bu yemeklerden en az 5 tanesini daha başarılı yapan takım haftanın ilk takım oyunu kazanan taraf olacak. Oyun sonrası tartışmalar olduğunu ve kuliste Sezer'le mavi takımın gerildiğini görüyoruz. ÇAĞATAY ile Sezer karşı karşıya geliyor ancak büyük bir olay olduğunu sanmıyorum. Oyunu kimin kazanacağına gelirsek, bireysel olarak baktığımızda mavi takım daha güçlü oldu. İlk takım oyununda da bunu yemeklere yansıtıp ilk takım oyununu kazanacaklarını düşünüyorum. Kırmızı takımda potaya giden isimler ÇAĞLAR ve ASLI olabilir diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce haftanın ilk takım oyunu hangi takım kazanır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.